Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte TRT Elif kahraman listeleri deneyeceğiz. Bugün bu benim en sevdiğim videolarım var. Ne? Hadi sayalım. 101 Damat Sokağı, Ladyko, Kiki Papa, Çatlak Yumurtalar, Bugs Bunny Yapı Ustaları, Lan Uzun Sakal ve Zatonya, TRT Çocuk Kahramanları, Juni ve Tony, Zig ve Sharko ve Kuço, Nanazana, Mini Kahramanlar Sitesi, Fotoğraf Atölyesi, Tafi ve Lubi arkadaşları ve de PC. Hadi başlayalım arkadaşlar. 100.000 Damat Sokağı. Aslında sen bir TRT Elif'te olmalısın. Favorim diyorum. Favorim. Sen benim en iyi favorimsin. Evet arkadaşlar, bu benim videodu. Niko Çocuk'ta ben onu yapmıştım. Biliyorsun. Hadi devam edelim. Leliko. Koray ve Kayra bunu izlemez galiba. Şaka yaptım. Onu ben favorim diyorum. Kiki Pop Pop, o da favorim. Ve çatlak yumurtalar. Sen de benim favorimsin. Bugs Bunny yapı ustaları. Bu da benim favorim. Lan Uzun Sakal. O da benim favorim. Zatonya. Kötünün en iyisi diyorum. Bu arada Disney Channel'da yapılıyor. Bazen Space Toon'da yapılıyor. Devam edelim. TRT Çocuk Kahramanları favorim. Ay, koysana. Heh, koyundu. June ve Tony. Bu benim sevdiğim şarkılarım. Favorim. Bu arada Baby Shark'ta yapılıyor. Biliyorsun. Bunu Koray ve Kayra onu seviyordu.
Zik ve Şarko. Sen de benim favorimsin. Kocaman süper sıradan köpek. Onu ben çok seviyordum. Onu ben favorim diyorum. Nana Zana. O da benim favorim. Arkadaşlar biliyorsunuz ikinci şunu da bugün TRT Elif'te gelmişti. Hamam böceği ve G az daha yakalıyordu ve Nana zorlandı zorlandı yaptı. Ve o da gazoz kuyusu, onun birinci bölümünü de yaptım. Devam edelim. Ni Karmana sitesi. Gerçekten sen benim favorimsin. Fotoğraf atölyesi. O benim favorim. Tafi. Favorim. Bu arada ben eskiden onu seviyordum bebekken. Hatta ben bilmiyordum. Eskiden ben de çok çok küçükken izliyordum. Yani ben bilmiyordum. Cartoonito'da yayınlanıyordu ve bu merakta da. Louie ve arkadaşları. Sen de benim favorimsin. Bu da TRT Çocuk'ta montaj yapılıyor. Biliyorsun. Devam edelim. Son Pisi kaldı. Pisi. O da benim favorim. Arkadaşlar biliyorsun. O Pisi düş yeri de yapılıyor. Leliko ve Pepe ve Pisi de ve RGG'si de yapılıyor. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Ama çöp ve çok kötü kötü, orta, çok iyi. Onları hiç seçemedim maalesef. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini sileceğim. Hemen bekleyin, tamam mı? Tamam. Bekleyin, tamam mı? Size yapıyorum. Hadi. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Hepsini sildim. 5 tanesini. Hadi bakalım. Favorimler. 101 Damat Sokağı, Lediko, Kiki Pap Pap, Çaklak Yumurtalar, Bugs Bunny Yapıştırı, Lan Uzun Sakal, Hal. TRT Çocuk Kahramanları Juni ve Tony, Zik ve Şarko, Nana Zana, Kuço ve Mini Kahramanın Sesi Taffy, Fotoğraf Atölyesi, Louie ve arkadaşları ve Pisi. Kötü niyesini okuyayım. Zatonya. Sadece bir tanesiydi. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.